Rezil olduk be ya. Bir kavga eder.
Ya bakanın, valinin önünde birbirlerine girdiler. Hiç iyi olmadı bu kavga, hiç iyi olmadı.
Vallahi dediğim size. Beni oynatsaydınız ne kavga olurdu ne başka bir şey.
Vallahi.
Akşam bütün kanallarda bizim kasaba vardı.
Kavga çıkmayaydı çok iyi gidiyordu be ya. Vallahi çok iyi gidiyordu.
Ya her şey bu vali yüzünden oldu arkadaş. Yok roman açılımıymış, yok karısı serecek. Ya biz kendi oyunlarımızı oynayıp geçtik. Ben zaten baştan beri söyledim bu iş fantezi diye. Ya hiç roman milletiyle yola çıkılır mı? Bunlar birbiriyle
Değil mi be abiciğim? Kavgayı sizin kadınlar başlattı. Sizin dacılar yapmasa bizimkiler yapar mı? Onlar da savundu kendini mecburen.
Hadi oradan be. Ya dur. Sizin o dışarıdan getirdiğiniz kadınlardan biri Melek Hanım'ın saçını çekmeseydi bunlar olmazdı.
İyi de o da önlerine geçip arkaya iteklemeydi bari.
Ya bak be! Uzatma sen de! Uzatma artık! Kimi başlattınız öyle mi var be ya? E, bizim dacılara ne ha? Bunlar da laf çekimlere saldırmadı mı be ya burada?
Aa, onlara da çok ayıp oldu ya. Aa, nerelerden geldiler, oynadılar. Bir de dayak yediler, iyi mi?
Ya zaten pansumanları ne olur olmaz hemen çıktılar yola be ya.
Rezil olduk ben çağırmıştım.
Rezil olduk.
Vallahi ben de festival yapacak size kalmadı.
Ne yapacağız başkanım?
Ha, dediğim gibi ben de şevk kalmadı, size kalmış. Ne derseniz o olsun.
Ya bu kadar da emek harcadıktan sonra başkan bilmem.
Ya bu saatten sonra artık devam etmenin bir anlamı yok başkan.
Oynarız ya.
Ya arkadaş, bu işe hiç girmeyecektik. Ben başından beri söyledim.
Toplarız be ya.
E muhalefet
Ya arkadaş, başkan abi iptal etmeyin be ya.
Ee, siz ne diyorsunuz peki ya? Ha?
E, valla başkan abi biz ne diyelim, siz daha iyi bilirsiniz be ya. Ama oynarız yani.
Ne diye iptal edersin be başkanım? E, bense yeni ekip bulurum. E, münasip bir fiyata anlaşırız nasıl olsa.
Açalım.
İyi. Ee, o zaman festivali iptal edelim diyenler.
Ya niye iptal ediyoruz başkanım? Ben oynarım.
Arkadaş dur be üzülü ya, dur be ya. Ya her şeyde oynayayım oynayayım ya. Ya ne oynama meraklısıymışsınız. Ya dostum, ya bunu bir bypass daha ettirsek eski haline dönermiş ya.
İnşallah.
Vallahi billahi ya. İyi tamam. İptal edelim diyenler, kabul edenler. Ee, tamam kabul edilmiştir tamam. Ee, bu hoparlörü vermeden kasabalıya duyuru yapalım tamam.
Başkanım duyuralım da ne diyeceğiz?
E, hoparlörü imam aldı dersiniz. E, hoparlörü imam alınca e, mecburen ses düzeni yok, iptal ettik dersiniz. Zaten kasabalı imama bir şey demez be ya.
Kim, kim inanır ona be? Geç hadi bu işleri.
E, o zaman Panayır'ın devamı Roma Mahallesi'ndedir deyin. Öyle bir şeyler söyleyin. Ben ayarlarım bir şeyler. Eğer sizin işiniz görülür, eğer de biz yolumuzu buluruz ucundan.
Ne bak yani, açın şuna. Ee, siz bunun kusura bakmayın be başkan abi. Boş boş konuşup yine. Hala ayarlayacakmış ya.
Ya siz de kusura bakmayın be arkadaşlar. Biliyorum aklınıza yatmadı ama eksik olmayın. Elinizden ne geliyorsa yaptım.
Söyledik be başkanım.
Eh, bu da, bu da başkanlık kariyerimin sonu olur herhalde.
Yüzünden oldu.
Ne yapalım? Ne yapalım? Kaderde bu da varmış.
E şimdi bu panayır iptal olduğuna göre bu roman açılımı şeysi de mi iptal oldu be ya?
Ya açılım şeysi valinin fikriydi yani.
Söyledi onu.
Ama tabii canım siz de bu kasabanın insanı sayılırsınız değil mi?
Buralıyız biz be, harbi buralıyız.
Ya bu kasabanın sınırlarında yaşıyorsunuz değil mi yani? Yapacak çok işimiz var artık.
Yaparız değil mi başkanım?
E, hallederiz bir sürü iş var zaten.
Olsa da yaparız biz.
Ona da, ona da bakacağız.
Uygun var.
Ya siz de bir şey söylesenize. Ne oldu oğlum ya, ne oldu bak hiç havamda değilim ha. Ne söyleyecekseniz söyleyin.
Bütün ortamlarda bizim kasabadan söz ediyorlar.
Ne derler?
Biliyoruz oğlum. Ne var bunda heyecanlanacak?
Ya bizim görüntüler viral oldu.
Ne viral oğlum?
Ne olmuş, ne olmuş? Tıklama rekoru kırıyor bizim görüntüler.
Ben oynasaydım hiç kimse hiçbir şey tutturamaz.
Ya başkanım, bir saattir arıyorlar. Nasıl geliriz, nerede kalırız, festival programını açıklamayacak mısınız diyorlar.
Başkanım telefonlar susmuyor. Kasabadaki pansiyonlarda yer kalmamış. İnsanlar çadır kursak olur mu, karavanla gelsek olur mu diye arayıp duruyorlar.
Ya durun, durun, bunlar hangi ara oldu?
Son bir saattir böyle başkanım, telefonlar susmuyor. Ne oldu başkanım?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ulusal kanallardan geliyorlar. Çekime geliyorlar başkanım.
Çekecekler bizi be ya.
Canlı yayın arabaları yolda başkanım.
Ya yani diyorsunuz ki festival için millet kasabamıza geliyor ha? Ya he? Demek ki ulusal kanallar da geliyor. Ya doktor diyordun hani bizimkinin ne özelliği var diye. Demek ki ilgi çekmek için illa rezillik çıkarmak lazım.
Madem rüzgarı arkamıza aldık ha? Açalım o zaman yelkenleri.
Başkanım festivali iptal ettik.
He, ya tamam tamam o, o durumda vardı. Festival iptal kararını iptalini oylamaya sunuyorum. Ha? Kabul edenler e, edilmiştir. Canım. Aferin. Harika. Ya.
Başkan madem öyle ben de gideyim bisküvi ekibini hazırlayayım. Çıksınlar oynasınlar.
Ha, ha güzel, git git git. Hazırla.
Ya öyle mi? Ben dur. Ben de geleyim bari. Belki bir yardımımız olur.
Gidin gidin.
Gel müdür gel.
Ne gerekiyorsa yapın, tamam mı?
Kostümleri dağıt.
Tamam, ihmal etmeyin. İsmail, Naci, o siz de gidin etrafı toparlayın. Gereksiz kalabalık yapmasın.
E hoparlörü şimdi ne yapacağız başkanım?
He, hoparlör. Festival bitene kadar vermeyin. Zorluk çıkarırsa suyunuzu keserim.
Hadi hayat biz de gidelim daha kişi geldi. Soralım ne ya. Hadi.
Ha, hadi bakalım, hadi.
Oynarız her Oynarız be.
Zeynep, ya sen de git şu imamla konuş, münasip bir şekilde anlat. Seni kırmaz ya. Hadi, hadi gözünü seveyim, hadi.
İyi konuşayım bari.
Hadi. Oğlum ben. Ya git güzel bir keyif kahvesi yap da içelim ya. Hadi bakalım.
Başkanım be, bu sefer beni de oynatın da kimse bir şeyi tıklayamasın. Yani koca kasabada tıklayan tıklayana ne tıklıyorsa.
Şekerini
Şekerle ilgisi yok.
Ya doktorum, kasabamda bir şeyi tıklatmam ben.
Gel gel sen benim yanımda Tamam tamam.
Bu kasabada ben oldukça kimse bir şeyi tıklayamaz.
Gel bir konuşalım.
Oğlum ben. Gel, gel bakalım gel.
Peki patates mi alayım geleyim başkanım?
Yok, patates kıymaya gerek yok. Git yengene söyle. Ya dünkü kavgada kirlenen en güzel gömleğim var.
Beyaz gömlek.
Beyaz gömlek. Onu ütülesin, yıkasın, bir güzel hazır etsin. Tamam.
Peki, peki başkanım, peki başkanım.
Hadi bakalım, hadi. Ya yeniden başlıyoruz ha. He? Düşünsenize. Yoncalı kasabası birinci geleneksel Kurtuluş Festivali.